Arkadaşlar merhaba, ben Yavuz Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 12. sınıf kimya dersi karbon kimyasına giriş testini, yani kazanım kavrama testi 11'i çözeceğiz. Hemen başlayalım. Birinci sorumuza 4 tane molekül verilmiş. Der ki verilen moleküllerden hangilerinde merkez atom sp3 hibritleşmesi yapmıştır? Bir kere sp3 hibritleşmesi yapması için ne olması gerekiyordu arkadaşlar bir atomun? Şöyle gösterelim. X diyelim mesela buna. 1, 2, 3, 4. 4 tane sigma bağı yaparsa eğer, değil mi? O zaman ne olur? sp3 hibritleşmesi yapmış olur. Ya da bakın 2 tane sigma bağı, 2 tane elektron çifti olursa gene sp3 hibritleşmesi yapmış olur. 3 tane sigma bağı bir elektron çiftine sahipse gene ne olur arkadaşlar? sp3 hibritleşmesi yapmış olur diyoruz. Bakalım CH4'e. Karbonun etrafında 4 tane hidrojen var ve bunların hepsine tekli bağlarla bağlı, yani sigma bağlarıyla bağlı. 4 tane sigma bağı olduğu için sp3'tür. Berilyum hidrür ise bakın berilyumun iki tarafında birer tane hidrojen var. Burada iki tane sigma bağı olduğu için buradaki hibritleşme türü nedir arkadaşlar? Sp'dir diyoruz. Su, bakın oksijen iki tane hidrojene bağlanmış. Üzerinde iki çift elektron var. Dolayısıyla bakın yukarıda gösterdiğimiz şu tanıma uyuyor. Dolayısıyla bu da sp3'tür. NH3 ise arkadaşlar onu da şöyle aşağıya yazalım. Azotun etrafında 3 tane hidrojen tekli bağlarla bağlanmış. Bir de üzerinde bir elektron çifti var. Gene yukarıda yazdığımız şu tanıma uyuyor. Bundan dolayı bu da sp3 hibritleşmesine sahiptir. Ne oldu? 1, 3 ve 4. Gördüğünüz gibi sp3 hibritleşmesine sahip, merkez atoma sahip moleküllermiş. İkinci sorumuzda H2O ile ilgili demiş. Hemen arkadaşlar bir tane su çizelim. Oksijen çizdik. 2 tane hidrojen çizdik. Oksijen üzerinde ne var? 2 çift şöyle ortaklanmamış elektron var. Merkez atom oksijendir. Evet, merkezde görüyorsunuz oksijeni. 2 tane polar kovalent bağ içerir. Burada oksijen ve hidrojen arasındaki bu kovalent bağlar nedir? Polardır. Farklı atomlar arasındaki bağlar polar. Aynı atomlar arasındaki bağlar apolardır. Bundan dolayı bu da doğru. Oksijen atomu sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Bakın iki tane sigma bağına sahip, iki tane elektron çiftine sahip. Dolayısıyla sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Doğru. Molekül geometrisi doğrusaldır demiş. Hayır arkadaşlar, doğrusal değildir. Eğer merkez atom üzerinde elektron çifti olmasaydı, mesela berilyumda olduğu gibi, o zaman ne diyecektik biz? Molekül geometrisi doğrusal olur diyecektik. Ancak burada doğrusal değil, kırık doğru şeklindedir. Cevabımız D seçeneği. VSEPR gösterimi A, X2, E2'dir. Evet, merkez atom A, etraf atomlar hidrojenler 2 tane. 2 tane de ne dedik arkadaşlar burada? Elektron çift var. Onları da E2 şeklinde yazıyoruz. Dolayısıyla VSEPR gösterim de burada doğru verilmiş. Üçüncü sorumuzda hidrojen florür molekülü için demiş. 3 tane ifade verilmiş arkadaşlar. Hemen hidrojen florürü beraber çizelim şu şekilde. Bakın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisinin arasında bir tane tekli bağ var. Bu bağ da ne bağıdır? Sigma bağıdır. Şu şekilde gösterelim. Birinci öncülümüz doğru. Molekül geometrisi doğrusaldır. İki atomdan oluştuğu için arkadaşlar doğrusal kabul ediliyor. Bağ açısı da doğrusal olduğu için 180 derecedir diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. VSEPR gösterimi AX2 E2 şeklinde. Bu ne demek arkadaşlar? Bir tane merkez atom var. İki tane etraf atom var. İki de elektron çifti var merkez atomun üzerinde. O zaman bu molekülü beraber çizelim arkadaşlar. Bu aslında suyun şekli. Bakın merkez atom, iki tane etraf atom, hidrojenler. Bir de bakın merkez atomun üzerinde iki tane elektron çifti E2 demek. Bu demek. Molekül geometrisi açısaldır. Aynen öyle arkadaşlar. Merkez atomun üzerindeki elektron çiftleri doğrusal olmasını engelliyor. Bundan dolayı açısal veya kırık doğru diyoruz biz buna. İki tane ortaklanmamış elektron çifti içerir. Evet bakın 1, 2, 2 çift elektron var üzerinde. Merkez atomu sp2 hibritleşmesi yapmıştır. Bakın merkez atoma baktığınız zaman ne olduğunu görüyorsunuz. İki tane sigma, iki tane ortaklanmamış elektron çifti. Bundan dolayı arkadaşlar sp3 hibritleşmesine sahiptir diyoruz. Üçüncüsü yanlış, cevabımız 1 ve 2. Geldik 5. sorumuza. BF3 molekülü için demiş arkadaşlar. Hangileri doğrudur? Molekül geometrisi üçgen düzlemdir. Bakın bor 3A grubunda olduğu için 3 tane noktası var. Üçüyle de bağ yapıyor. Dolayısıyla merkez atomun üzerinde elektron çifti olmadığı için etraf atomlar gidebilecekleri en uzak noktalara doğru yönleniyorlar. Ve bu şekilde bakın ne diyoruz biz? Düzlem üçgen olur diyoruz. VSEPR gösterimi AX3'tür. Evet bir tane merkez atom var A. 3 tane etraf atom var X3. Dolayısıyla bu da doğru. Bağ açısı 120 derecedir. Evet bağ açıları da arkadaşlar gördüğünüz gibi 120 derecedir. Cevabımız E seçeneği. CH4 bileşiğinin merkez atomunun hibritleşme türü ve molekül geometrisi hangisidir demiş. Bakın karbon arkadaşlar. CH4'te 4 tane hidrojenle bağ yaptığı için, yani 4 tane tekli bağ yaptığı için 4 tane sigma bağı nedir? sp3 hibritleşmesine sahiptir. 4 tane atom, etrafındaki 4 tane atom gidebileceği en uzak noktalara doğru gittiğinden dolayı da ne olur diyoruz arkadaşlar? Biz şu şekilde gösteriliyor değil mi? Bu bir düzgün dört yüzlüdür diyoruz. Cevabımız neymiş? C seçeneği. Geldik testimizin 7. sorusuna. Verilen moleküllerden hangilerinde hibritleşme görülmez diyor bakın 7. sorumuzda. Hibritleşme bakalım arkadaşlar. Lityum hidrür demiş. Lityum normalde biliyorsunuz 1A grubunda bir noktası var. Hidrojen de 1A grubunda bir noktası var. Dolayısıyla ikisinin arasında herhangi bir hibritleşme olmuyor. Yani lityum zaten yarı dolu olan S orbitaliyle bağ yaparken hidrojen de aynı şekilde yarı dolu olan hidrojenle bağ yapıyor. Bundan dolayı bir hibritleşme söz konusu değil. Görülmez. Bunu alıyoruz.
Hidrojen florür, bakın arkadaşlar hidrojen bir tane yarı dolu S orbitaliyle, flor da aynı şekilde bir tane yarı dolu P orbitaliyle S, P değil mi? Arasında bir kovalent bağ meydana geliyor. Bundan dolayı bunda da hibritleşme görülmez diyoruz. BH2'de ise arkadaşlar bakın berilyum gördüğünüz gibi iki tane sigma bağına sahip. Normalde berilyumun iki tane yarı dolu orbitali var. İki tane yarı dolu orbitali nasıl sağlıyordu? Hibritleşerek sağlıyordu. Bundan dolayı da hibritleşme sp hibritleşmesine sahiptir diyoruz. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2. Yanda yapı formülü verilen molekül ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar burada verilen moleküle baktığınız zaman karbon atomunun etrafında iki tane hidrojen, bir tane oksijen olduğunu görüyorsunuz. Karbon atomu oktet kuralına uymuştur. Bakın karbon arkadaşlar toplam 8 tane elektron çiftine sahip hale mi gelmiş? Evet, 4 tane bağ yaptığı için 4 kere 2 8 tane elektrona sahip hale gelmiştir diyoruz. Merkez atom sp2 hibritleşmesi yapmıştır diyor. Arkadaşlar burada neyi sayacağız? Merkez atom için sigma bağlarını sayacağız bakın. Hidrojenlerle arasında sigma bağı var. Oksijenler arasındaki bağlardan birisi sigma, birisi pi bağı. Dolayısıyla burada karbon 3 tane sigma bağı yaptığı için sp2 hibritleşmesine sahiptir diyoruz. CO bağı polardır demiş arkadaşlar. Bakın CO bağı tabii ki bağın iki tarafındaki atomlar birbirinden farklı kuvvetlerle çektiklerinden dolayı bağda bir kutuplaşma olur. Bu tip bağları biz ne diyoruz? Polar kovalent bağ diyoruz. Cevabımız 1, 2 ve 3. Dokuzuncu sorumuzda düz zincirli C4HN molekülündeki karbon atomlarından ikisi sp, ikisi sp3 hibritleşmesi yapmaktadır diyor. Hemen arkadaşlar bunu yazmaya çalışalım. Düz zincirli yani 4'ü de yan yanaymış. 4 tane karbon var. Kaç tane hidrojen olduğunu bilmiyoruz. Ama bunlardan ikisi sp hibritleşmesine sahipmiş. En baştaki sp olsun arkadaşlar. O zaman şöyle bir tane üçlü, bir tane tekli bağ yapar. Olabilir yani. Ortadaki de aynı şekilde bakın o da şu an arkadaşlar ne yapmış oldu? Gene bir tane sp hibritleşmesine sahip atom çizmiş olduk. Bakın burada sp'ye sahip iki tane karbon atomu çizmiş olduk. Şimdi diyor ki iki tane de sp3 hibritleşmesine sahip. Yani o zaman bu karbon şöyle 4 tane bağ yapsın. Bunlardan iki tanesi hidrojenleri, birisi de diğer karbona bağlı. Bu karbon da aynı şekilde bakın 4 tane tekli bağ yaparsa eğer o da sp3 hibritleşmesine sahip olmuş olur. Ve biz ne diyoruz? Bu şekilde iki tanesi de sp3 hibritleşmesine sahip olmuştur diyoruz. Ne oldu burada? Kaç tane hidrojen atomu yazdık arkadaşlar biz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dolayısıyla N sayısı burada ne olmuş oldu? C4H6 bileşiği olduğu için doğru olmuş oldu.
Moleküldeki tüm bağlar polardır demiş. Bakın arkadaşlar aynı atomlar arasındaki bu, bu ve bu, yani karbonlar arasındaki bağlar nedir? Apolardır. Dolayısıyla bütün bağlar polardır demek yanlış. Molekülde 8 tane sigma, bir tane pi bağı vardır diyor. Arkadaşlar hemen şöyle tek tek biz bunları bir yazalım. Sigmaları işaretleyelim. 1. Şimdi 3 tane bağdan bir tanesi sigma değil mi? 2 tanesi pi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sigma. Yanlış mı saydım acaba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hayır, doğru saymışım. 2 tane de ne var arkadaşlar burada? Pi bağı var. Dolayısıyla 3. öncülümüz yanlış. Cevabımız A seçeneği. Geldik testimizin 10. sorusuna arkadaşlar. Aşağıda moleküller verilmiş. Bunların VSEPR gösterimlerden hangisi yanlış diye soruluyor. Hemen bakalım. H2O'nun VSEPR gösterimi arkadaşlar böyle midir? Bir kere VSEPR gösteriminde şunu bir hatırlayalım. Merkez atom A, etraf atomlar X, elektron çiftleri E ile gösteriliyor, tanımlanıyor. Bakın H2O'nun içerisinde ne var? Bir tane oksijene bağlanmış iki tane hidrojen var ve iki çift elektron var. Bundan dolayı A, X2, E2 olması gerekiyor. Yani birincisi doğru. İkincisine bakalım BH2 arkadaşlar. BH2'ye baktığımız zaman berilyumun etrafında iki tane hidrojen var. Dolayısıyla merkez atom, iki tane etraf atom AX2 olması gerekiyor. Bakın burada AE2 denmiş. Bundan dolayı bu yanlıştır diyoruz. NH3'e bakalım. Arkadaşlar azotun etrafında 3 tane hidrojen var. Merkez atom üzerinde bir elektron çifti var. Dolayısıyla A, X3, E bu da nedir? Doğrudur diyoruz. BH3 bakın borun etrafında 3 tane hidrojen var. Ve ne diyeceğiz biz burada? A, X 3'tür diyeceğiz. Merkez atomun üzerinde elektron çifti falan yok. Dolayısıyla bu gösterim bu kadar ve doğru. CH4'te bakın merkez atom karbon. Etrafında 4 tane hidrojen var. Bundan dolayı ne diyoruz bakın? Merkez atom, etrafındaki atomlar yani AX4 bu da doğrudur diyoruz. Cevabımız B seçeneği. Geldik 11. sorumuza. Bakın eten molekülü veya etilen diye bildiğimiz molekül arkadaşlar. Açık şekli burada verilmiş, yapı formülü verilmiş. Karbon atomları sp2 hibritleşmesi yapar demiş. Bakın karbonlar bir tane ikili, iki tane tekli bağ yaptıkları için doğru. Her ikisi de sp2 hibritleşmesi yapar arkadaşlar. VSEPR gösterimi AX3'tür. Bakın burada şöyle düşünmeniz gerekiyor. Her bir karbon için ayrı ayrı düşüneceksiniz. Bu karbon için baktığınızda bakın 1, 2, 3 grup bağlıymış gibi düşünüyorsunuz. Ve diyorsunuz ki bu karbon merkez atomsa etrafında kaç tane? 3 tane yan grup varsa bunun gösterimi AX3 şeklindedir. Doğru. Her iki karbon atomu da merkez atomdur demiş. Aynen öyle arkadaşlar. Dediğim gibi bunu da merkez olarak alabilirsiniz ya da bunu bakın alırsanız da bu sefer bunun yan grupları olarak da bunları kabul etmeniz gerekir. Dolayısıyla her ikisi de merkez atomdur. Doğru. Cevabımız E seçeneği.
Ve geldik 12. sorumuza. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin VSEPR gösterimi yoktur demiş. Şimdi VSEPR gösterimde ne olması gerekiyor arkadaşlar? Az önce de bahsettik. A yani merkez atom, X etraf atomlar, E elektron çiftleri. Bu şekilde gösteriyoruz. Bugün H2O'daki neydi? A, X2, E2 yani VSEPR gösterimi var. NH3'ne bakın, bir tane merkez atom, 3 tane etraf atomu, bir de elektron çifti. Bunun da var. CH4 ne arkadaşlar? A, X4 gördüğünüz gibi var. BH3 ne arkadaşlar? Bakın bir tane merkez atom, 3 tane etraf atom, bunun da var. HF ne? HF'de arkadaşlar merkez atom falan olmadığı için VSEPR gösterimi de olmaz diyoruz. Cevabımız D seçeneği. Böylece bu testimizin de sonuna geldik. Hepinize başarılar dilerim.